İşte güzellik yarışmasında derece alırsan değişecek mi?
Şöyle olacak. İşletmeyle ilgili zaten seviyorum bölümümü. Bir kariyer hedefim var işletmeyle ilgili.
Süper. Süper.
Bunun dışında güzel bir sonuç alırsam da sunuculuk ya da spikerlik istiyorum.
Spikerlik istiyorsun.
Evet.
Spikerlik.
Vay.
Mesela ana haber bültenindesin diyelim.
Hı hı.
Baya bak ben buraya bir not aldım. Şunu mesela güzel sunabilir misin? Darıca hayvanat bahçesine kediyle köpeğin dostluğu görenleri şaşkına çevirdi.
Bunu sunsana bir göreyim. Ana haberde şimdi. Evet sevgili izleyenler.
Hangi kameraya bakıyorum?
Hangi kamera?
Ya işte böyle.
Ya. Bak soldaki bir şey söyleyeceğim. Normalde o benim kameram ama senin olsun be bugün.
Evet.
Hadi.
Ne diyor? Darıca Hayvanat Bahçesi'nin.
Hayvanat bahçesinde kediyle köpeğin dostluğu görenleri hayrete düşürdü.
Sayın seyirciler, Darıca Hayvanat Bahçesi'nde kediyle köpeğin sevgileri. <laughs>
<laughs> Kediyle köpeğe sevgiler olsun. Diyeceğim, ilk, ilk zor bir soru sordun. Öyle değil yani.
Evet.
Ama
Spikerlik için temrin lazımdır. Bir berber bir berbere gel beraber bir birlikte beraber berber dükkana demiş. Bunu tekrarlar mısın? <laughs> Tam bu şekilde ama diye.
Bir berber bir berbere gel beraber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. <laughs>
Harikaydı.
Başlangıcı çok güzel.
Söyledi. Bence söyledi.
Bence de söyledi yani. E tamam abi, daha ilk canlı yayında ne?
Evet. Alkışlar Ebru Akyıldız'a gelsin.
Tebrik ederim.